Bir zamanlar Termin diye birisi yaşardı. Soğuk dağlarda birisi yaşardı. Ta ki iyi bir insanken bir kişi onun kapısını çalıp dövene kadar. O günden beri kötü oldu. Termin evine girmişti. Termin'in kapısı yoktu çünkü çok fakir birisiydi. Ama yine de bazı şeylerle geçiniyordu. Ve odasına çıktı. Odasına çıktıktan sonra ise etrafa bir göz atmaya karar verdi. Bir insan onu dövmek istiyordu. Çünkü o aslında ilk öldürdüğü kişi Mehmet değildi. Onun annesiydi. Çünkü en yakın arkadaşıydı ve onu öldürmek istiyordu. Çünkü annesini öldürmüştü ve bunu hazırlıksız yakalayamamıştı. Bunu ve onu öldürmek istemişti. Ben de onu döveceğim demişti. Termin adamı gördü. Arkadaşına benzetemedi. Çünkü maske taktığı için hemen kapıya indi Termin. Birisi geliyor. O kim? Termin aşağı indiğinde arkadaşını gördüğünde pek çıkartamadı. Pek çıkartamadı. Dedi ki, sen de kimsin? Dedi. O ise dedi ki, ben senin arkadaşınım. Termin dedi ki, sen hiç benim arkadaşıma benzemiyorsun. Sen benim arkadaşım olamazsın bence. Ve arkadaş dedi ki, sen bir yaklaş dedi. Yaklaştı. Yaklaştı. Ve yaklaştı. Arkadaşı dedi ki yeniden yaklaş dedi. Ve yeniden yaklaştı. En sonunda ise yapılanı yaptı. Demek annemi öldürürsün he? Demek annemi öldürürsün he? Termin arkadaşı Termin'in öldüğünü görünce polis tarafından tutuklanacağını zannetti ve kaçtı. Ananı sikeyim. Ya polisler beni tutuklarsa? Hayda, kaç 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 kaç. Yıl 1998. Geç tutuklusun. Gerizekalı.
Uf, abi neden anladılar ki ya? Nereden mi anladık? Tabii ki de parmak izinden anladık. Baksana. Sopasını burada bırakmış salak. Üstünde bir de kan var. Şerefsiz. Ben adamın 1995 yılında ölmüş. 3 yıldır biz nasıl fark etmeyiz? Biz salak mıyız lan? Adamı bayağı bir öldürmüş yani. Bayağı bir şeysi var. Bir de tam iz parmağına tam bastırmış şerefsiz ha. Ulan koduğum. Ben bir etrafı inceleyeyim bakayım. Adamın kapısı da yok ya. Cık, fakir adamı öldürmüş şerefsiz ya. Allah'ım yarabbim. İşte adamın kafasını uçurmuş ki. Terbiyesiz ahlaksız piç. Allah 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 Allah. Bak hele adamı ne yapmış ya. Kafasını koparmış. Ahlaksız terbiyesiz. Allah senin belanı versin. Yani lan fakir adamı öldürür. Lan normal adamı öldürsün anladım da fakir adamı öldürmek nedir ya. Abi ben en iyisi arabaya geçeyim. Sen arabaya geç. Ben ondan ilgilenirim. Tamam efendim. Biz olaylarla ilgileneceğiz. Peki efendim. Hemen ben geri dönüş yapıp bunu hapishaneye götürüp geliyorum efendim. Peki. Fakir adamı öldürmüş şerefsiz ya. Hayret bir şey. Suç yeri bayağı bir kanlı gözüküyor. Olaya göre şuradaki tavandaki, şu yukarıdaki tavandaki odada, şu tavanın üzerindeki odada adam izliyormuş işte, bunu görmemiş. O yüzden şu tavandan indi. Herhalde bana öyle bana çünkü mahkemedeyken öyle anlaşıldı. Mahkemedeyken göreceğiz işte. Herhalde çünkü burası açık kan kokuyor. Evet, burası açık kan kokmuş. Kan da buraya sıçramış. Herhalde buradan inip sonra burada onu öldürdüğünü düşünüyorum. Herhalde öyle. Herhalde yani. Herhalde öyle. Ahlaksız ya.
Cesedi 3 yıl kalıcı olarak burada bırakacağız. Çünkü eğer şimdi direkt çıkartırsak canlanma ihtimali yüksek. Çünkü bu aralar fazla öldürdüğümüz, çıkarttığımız için çok kişi yanında. O yüzden ceset burada kalıcı olarak kalacak ve burası kapatılacak. Tamam mı? Tamam efendim. Yıl 2001. Termin'in cesedi yarın alınacaktı. Fakat artık çok geçti. Termin canlanmıştı ve artık intikam istiyordu. Termin yavaşça dışarıya doğru ilerlemeye başladı. Yarın alanacaktı fakat artık çok geçti. Yarın geldiklerinde cesedi göremeyeceklerdi. Çünkü artık Termin çıkıyordu. Termin intikam almak istediği için Termin intikam almak istedi ve o günden beri Termin herkesi öldürmeye başladı. Termin dışarı doğru yeniden ilerlemeye başladı ve karanlık olduğunu fark etti. Dedi ki, bu yer tam bana layık. Gece gece saatleri şehire ulaşabilirsem herkesi öldürebilirim, dedi. Ve bir ses geldi. He? O ses de neydi lan? Ve gökten bir dondurucu şey düştü. Termin ise bunu aldı. Termin ise aldı bunu. Ve birisi bir şey tekrardan dedi.
Artık senin intikam, o senin intikam silahın. Ve şimdi intikam almaya git.
Termin şaşırdı. Dedi ki, bu mu? Bu bana ne yapacak? Ve o ses tekrardan konuştu.
O ses, o herkesi dondurmana yarayacak.
Ve Termin şehre ulaşıp herkesi öldürmeye başladı.